Öncelikle hepiniz hoş geldiniz videoma aşklar. Bugün Jimin taklit eden bir adam var. Jimin de bu videoları görmüş. Onu da paylaştım ve şimdi o adamı izliyoruz. Aynı zamanda bu adam RM'i de taklit etmiş. Şimdi o videoyu da gösteriyorum. Bakın burada da Jimin görmüş. Ya bu yüzden sinirlendiğini düşünüyor ve ilk videom bu. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz aşklarım.